Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan kamera arkası yeni görüntüler geldi. Ferit Halis Ağa işte Pelon'un dayısı gibi basmış arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Şu an Pelon'un dayısı sahneleri çekiliyor. İşte evi basıyorlar. Feritgil, Korhanlar arkadaşlar, sıcak sıcağından sizlere aktarıyorum. 46. bölüm kamera arkası görüntüler geldi. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Biz takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.